Eviniz, huzur bulmanız gereken, günün yorgunluğunu attığınız o sığınak, son zamanlarda bir savaş alanına mı dönüştü? En küçük şeylerden, en anlamsız sebeplerden bile büyük kavgalar, kalp kıran tartışmalar mı çıkıyor? Kapıdan içeri girdiğinizde o evin havasında adeta elle tutulur, nefes aldırmayan bir gerginlik mi var? Bu gerginliği bir bıçak gibi kesip atacak ve evinize sekine, yani ilahi bir huzur, ilahi bir sükunet indirecek, o duayı dinlemeye ve yuvanızı arındırmaya hazır olun. Hoş geldiniz. Önce teşhisi doğru koyalım. Belki de sizin eviniz manevi bir rahatsızlık geçiriyordur. Biz buna hasta ev sendromu diyoruz. Belirtileri çok tanıdıktır. Bir bakın, bu belirtilerden kaç tanesi sizin yuvanızda mevcut? Birincisi, sürekli bir sinirlilik hali. Aile fertleri birbirine karşı tahammülsüzdür. Normalde gülüp geçilecek en küçük hatalar büyük patlamalara sebep olur. İkincisi, yanlış anlaşılmalar. Sanki herkes farklı bir dil konuşuyor gibidir. Siz beyaz dersiniz, eşiniz siyah anlar. Çocuğunuz bir şey söyler, siz tamamen farklı bir mana çıkarırsınız. İletişim kopmuştur. Üçüncüsü, o boğucu ağırlık hissi. Eve girdiğinizde ruhunuz daralır. Dışarıdayken neşeli ve enerjiksindir. Ama o kapıdan içeri adımını attığın an üzerine görünmez bir yorgan örtülür. Sebepsiz bir hüzün, bir kaygı hali başlar. Dördüncüsü, bereketin kaçması. Evde pişirilen yemekten tat alınmaz. Bazen çabucak bozulur. Kazanılan para ay sonu gelmeden nereye gittiği anlaşılmadan eriyip gider. Evin içinde bir bereketsizlik, bir tatsızlık hali hakimdir. Ve beşincisi, çocuklardaki değişim. Eskiden cıvıl cıvıl olan çocuk ya daha asi ve hırçın olmuştur ya da odasına çekilip içine kapanmıştır. Çünkü çocuklar manevi atmosferdeki değişimleri hisseden en hassas barometrelerdir. Eğer bu belirtiler size tanıdık geliyorsa size bir haberim var. Sorun büyük ihtimalle sizde, eşinizde veya çocuğunuzda değil. Sorun evinizin enerjetik kirlenmesi, yani manevi atmosferinin hastalanmış olmasıdır. Peki bir evin manevi atmosferi nasıl kirlenir? Bunun birçok sebebi olabilir. Bazen yuvanızdaki mutluluğu kıskanan birinin size yönelttiği haset dolu bir bakış, yani nazar, evinizin manevi aurasında bir delik açar. O delikten içeri huzursuzluk sızmaya başlar.
Bazen evinizin içinde yapılan dedikodular, gıybetler, söylenen kötü sözler, duvarlara sinen negatif bir frekans oluşturur. O duvarlar zamanla o negatifliği size geri yansıtmaya başlar. Bazen de iş yerinizden, sokaktan, dış dünyadan getirdiğiniz stresi ve sıkıntıyı kapıda bırakmak yerine evinizin içine taşırsınız. O stres bir virüs gibi evinizin manevi bağışıklık sistemini çökertir. Ve bazen de içinde Kur'an okunmayan, Allah'ın anılmadığı, sürekli dünyevi ve gürültülü şeylerle dolu olan evler manen zayıf düşer ve istenmeyen negatif varlıkların ilgisini çekebilir. Ancak sebep ne olursa olsun çözümsüz değildir. Çünkü bu manevi kirliliği temizleyecek, evinizi tekrar o eski huzurlu ve bereketli haline döndürecek ilahi bir iksir vardır. Ve bu iksirin adı sekinedir. Peki nedir bu sekine? Sekine basitçe huzur veya sakinlik demek değildir. Çok daha derin, çok daha güçlü bir kavramdır. Sekine, Kur'an-ı Kerim'de tam 6 yerde geçen Allah'ın en zorlu, en sıkıntılı anlarda müminlerin kalplerine indirdiği ilahi bir armağandır. O sadece bir his değil, adeta manevi bir varlıktır. Allah en büyük savaşların ortasında, ölüm korkusunun zirveye çıktığı anlarda peygamberinin ve inananların kalbine bu sekineyi indirmiş ve onları çelik gibi sağlamlaştırmıştır. O sekine indiğinde korku yerini cesarete, panik yerini sükunete, dağınıklık yerini tam bir odaklanmaya bırakır. Şimdi bir düşünün. Savaş alanlarını bile sükunete kavuşturan o ilahi güç sizin evinizin salonuna, mutfağınıza, yatak odanıza inerse ne olur? İşte o zaman omuzlarınızdaki o yükün siz fark etmeden kalktığını hissedersiniz. Evdeki o boğucu sessizlik yerini rahatlatan, huzur veren bir sükunete bırakır. Eşinizin yüzüne baktığınızda öfke değil, şefkat görürsünüz. Çocuğunuzun sesi size bir gürültü gibi değil, bir neşe kaynağı gibi gelir. Sekine evinizin manevi atmosferini yeniden ayarlayan, frekansını yükselten ilahi bir dokunuştur. O, Allah'ın Es-Selam isminin, yani her türlü kusurdan uzak olan, selametin ve barışın kaynağı olan isminin yuvanızdaki tecellisidir. Ve şimdi o ilahi dokunuşu evimize davet etme zamanı. Gelin bu duanın tesirini en üst seviyeye çıkarmak için birlikte küçük ama çok önemli bir yuva arındırma ritüeli yapalım.
Birinci adım niyet. Bu niyeti sadece kendiniz için değil, evinizin duvarları, eşyaları ve tüm aile fertleriniz için yapın. Gözlerinizi kapatın ve kalbinizle söyleyin. Niyet ettim Allah rızası için evimdeki tüm negatif enerjilerin, nazarların, kavgaların, kırgınlıkların ve huzursuzlukların son bulmasına ve yuvama Rabbimin katından ilahi bir sekinenin, bir huzurun, bir bereketin inmesine. Bu niyet sizin duanızın hedefidir.
İkinci adım.
Fiziksel ve enerjetik temizlik. Manevi temizlikten önce gözle görülen bir temizlik yapmak sünnettir ve enerjiyi harekete geçirir. Evinizin pencerelerini sonuna kadar açın. Bırakın içeri taze hava, güneşin o arındırıcı ışığı doğsun. Etraftaki dağınıklığı toplayın. Temiz ve ferah bir mekan pozitif enerjiyi kendine daha kolay çeker. Ardından bir kova suya bir miktar kaya tuzu veya elma sirkesi karıştırın. Ve bu suyla evinizin yerlerini, özellikle köşeleri, niyet ettim, evindeki gözle görülmeyen tüm negatiflikleri temizlemeye diyerek silin. Bu, kadim bir arınma yöntemidir. Üçüncü adım, sessizlik ve odaklanma. Şimdi o kutsal an için her şey hazır. Mümkünse aile fertlerini bir araya toplayın. Eğer bu mümkün değilse tek başınıza yapmanız da yeterlidir. Önemli olan o anda tüm dikkatinizi bu amaca yöneltmenizdir. Televizyonu kapatın, telefonları sessize alın. Zihninizdeki tüm dünyevi gürültüleri susturun. Sadece siz, yuvanız ve Rabbimiz. Hazır mısınız? Kalbiniz ve eviniz selameti ve barışı kabul etmeye hazır mı? O halde şimdi arkanıza yaslanın. Gözlerinizi kapatın. Ve bırakın bu ilahi kelimeler, bu şifalı frekans önce sizin kalbinize, oradan da evinizin her bir zerresine nüfuz etsin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey selametin ve huzurun kaynağı olan Rabbim! Ey Esselam! Ey kalpleri birbirine ısındıran, sevgiyi ve merhameti yaratan, ey El-Vedud! Ey her şeyi koruyup gözeten, ey El-Hafiz! Ben aciz kulun huzuruna geldim. Yuvam için, ailem için, evimin duvarları arasına sinmiş o huzur için sana yalvarıyorum. Sen ki İbrahim'i ateşten koruyup, o ateşi ona bir gül bahçesi, bir serinlik ve selamet yeri kıldın.
Benim yuvamı da saran bu manevi ateşleri, bu tartışma ve kavga ateşlerini söndür. Yuvamı bana ve aileme bir gül bahçesi eyle. Huzur ve selamet yeri kıl Allah'ım. Okuyacağım ayetler hürmetine, indireceğin sekine hürmetine duamı kabul eyle Allah'ım. Ve kâle lehum nebiyyuhum inne ayete mulkihi en yettiyekumut tabutu fihi sekinetun min rabbikum. Bakara suresi 248. ayetten bir bölüm. Meali. Peygamberleri onlara dedi ki, onun hükümdarlığının alameti,
İçinde Rabbinizden bir sükunet bulunan sandığın size gelmesidir.
Sümme enzelallahu sekinetehu ala rasulihi ve alel muminine. Tevbe suresi 26. ayetten bir bölüm. Meali, sonra Allah Resulü'nün üzerine ve müminlerin üzerine sükunetini indirdi. Huvellezî enzelis sekînete fî kulûbil mu'minîne liyezdadû îmânen me'a îmânihim. Fetih Suresi 4. ayetten bir bölüm. Meali, o inananların kalplerine, imanlarına iman katmaları için sükuneti indirendir. Ve şimdi evinizin manevi atmosferini değiştirecek, o ilahi frekansı yuvanıza davet edecek olan zikirdir. Tüm kalbinizle 6 defa tekrar edin. Veya sadece dinleyerek ruhunuzun ve evinizin duvarlarının tekrar etmesine izin verin. Ya Selam, yuvama huzur ver. Ya Vedud, kalplerimizi birleştir. Ya Hafiz, evimi koru. Rabbim, yuvama sekineni indir. Amin. Amin. Allahümme amin. Duanız selam olanın katına yükseldi. Talebiniz kalpleri birleştirenin dergahına iletildi. Yuvanız şu andan itibaren ilahi bir koruma ve rahmetle kuşatıldı. Şimdi gökyüzünden evinizin tam üzerine parlak, beyaz altın rengi yoğun bir ışık huzmesinin indiğini hayal edin. Bu Allah'ın Selam isminin nurudur. Bu nurun evinizin çatısından içeri girdiğini ve bir sis gibi yavaş yavaş her odayı, her köşeyi, her eşyayı doldurduğunu imgeleyin. O karanlık, gri, ağır enerjiyi nasıl itip dışarı attığını, pencerelerden, kapılardan nasıl söküp çıkardığını görün. Evinizin her bir zerresinin bu ilahi nurla parladığını, yıkandığını ve arındığını hissedin. Yuvanız şimdi nurlanmış ve mühürlenmiştir. Ve bu hisle kalbinizden gelen en samimi duyguyla şükredin. Elhamdülillah, yuvama bu huzuru ve selameti indirdiğin için sana sonsuz hamdolsun Rabbim deyin.
Bu yaptığımız çok güçlü bir manevi temizliktir. Bu temizliğin kalıcı olmasını sağlamak için evinizde sık sık kısık sesle bile olsa Kur'an-ı Kerim, özellikle Bakara suresi açın. Evin içinde kalp kırıcı sözlerden, gıybetten, tartışmalardan bilinçli olarak kaçının. Yuvanızı dışarının kirini ve pasını getirdiğiniz bir yer değil, arındığınız ve huzur bulduğunuz bir mabet haline getirin. Unutmayın, Aylin Hanım bu duayı ve arınmayı uyguladığında 3 gündür kendisine küs olan eşi, ertesi sabah elinde bir fincan çayla gelip "Bilmiyorum ne oldu ama bugün kendimi daha hafif hissediyorum" demişti. O buz o duayla kırılmıştı. Sizin yuvanızda hangi buzlar kırılacak? Hangi kırık kalpler onarılacak? Bunu sabırla ve umutla bekleyin. Yuvanız sizin kalenizdir. Onun bir savaş alanına dönüşmesine izin vermeyin. O kalenin duvarlarını Allah'ın isimleri ve ayetleriyle güçlendirme kudreti sizin elinizde. Eğer bu duanın getirdiği huzuru kalbinizde hissetmeye başladıysanız, yorumlar kısmına bütün samimiyetinizle "Ya Selam" yazarak hem kendi yuvanız için bu duayı mühürleyin, hem de huzura muhtaç diğer yuvalar için kurduğumuz bu manevi zincire siz de bir halka ekleyin. Bu hayat kurtaran bilginin başka kavga eden eşlere, üzülen anne babalara, hırçınlaşan çocuklara ulaşması için bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı bir borç bilin.
Sizin bir paylaşımınız yıkılmak üzere olan bir yuvayı kurtarabilir.
Ve son olarak hayatınızdaki diğer manevi düğümleri de çözecek, size rehberlik edecek sırlı dualardan ve bilgilerden ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve o bildirim zilini açmayı unutmayın. Unutmayın, huzur aranarak bulunmaz. Huzur davet edilir. Ve siz bu gece yuvanıza en büyük misafiri Sekine'yi davet ettiniz. Selam ve duayla.